Mihi.
Samihi, Aşık Samihi.
Ee, evet. Şair.
Şair, evet.
Evet.
Buyurun şiirinize.
Şair eşittir şuur eşittir şiir.
Oo, daha da anlamlaştı.
Buyur üstad.
<laughs> Evet. Ee, ilkin şöyle bir mühibbinin mi diyeyim, her neyse onun bir deyişiyle giriş yapayım.
Hak rahmet eylesin.
Hak rahmet eylesin. Yıkılıptır cihan, sanma ki bizde düzele. Erbab-ı saadete gezer hep hazele. Devleti çarkı deniverdi kamu müptezele. İşimiz kalmıştır merhameti lemzele. Bu biraz karamsar, e, karamsardır ama aslında benim şiirim de biraz karamsardır. <laughs> Ama biraz da hiciv diyelim. Biraz da şey, da taşlama, taşlama, harçlama, <laughs> dışlama.
Taşlama.
Ha, zaten şiirin şeyinde dışlama. Da insan Cenab-ı Mevla'nın e, en seçkin kuludur, insandır da insan. Yaratılış itibariyle <laughs> insan, insan olmada Türkçemizde de bir söz var diyor, her şeyden önce iyi insan olmak. Ha, toplumumuzda da e, yaşlının, hastanın, efendim e, garibanların, şeylerin e, yeri vardır değil mi hocam? Bizim toplum saygın toplumdur.
Evet, evet, tabii ki.
E, gaziler, şehitler efendim. Ama <laughs> e, fazla açıklamakla beraber böyle kapalı ge- geçiyorum. Başımda geçti. Diyorum en güzel yemekte yersin. Ye kürküm ye, ye kürküm ye. İkram iltifat sanadır. İkram iltifat sanadır. Ye kürküm ye. Benim kürküm sürmelidir. Armalıdır, burmalıdır. Evet. Ee, herkes halini sormalıdır. Aslında insanın halini, fakir halini insan sormalıdır. Böyle diyorum. Ye kürküm ye. Her kapıyı sen açarsın. En güzel yere geçersin. Kral iksiri içersin. Ye kürküm ye.
Gel meydana, gel meydana. Her şey layıktır insana. İnsan her şeye layıktır. Eşref olmuşsun cihana. Ye kürküm ye, ye kürküm ye. Evet. Dünya mali bir araçtır. Dünya mali bir araçtır. İnsan olmak en amaçtır. Dünya mali bir araçtır. İnsan olmak en amaçtır. Riya hüsrana revaçtır. Ye kürküm ye, ye kürküm ye. Asıl olan insan, insanlıktır. Evet. Samihi e, Samihi e, hor görmez insana bakmaz hakir. Yani samihi insana bakmaz hakir. İster zengin, ister fakir, ne fark eder? Altın, bakır, ye kürküm ye, ye kürküm ye. Amaç olan insandır. Evet. Ben insanı e, şahsen, yani tabii diyor şair, ozan, hocam da dedi ozan, e, toplumun içinde yaşadığı, mensup edip toplumun duygularını, e, düşüncelerini, fikirlerini, hislerini haykırmakla e, görevlidir diyelim.
Evet, evet.
E, şair. E, diyorum ben de bir şair olarak insanı e, çiçek olarak, gül olarak, zaten orada diyor gül Muhammed, gül Muhammed. İnsan güldür. E, diyor insan Cenab-ı Mevla'nın nazik, nazdar, niyazdar çiçeğidir. İnsan yaratılış itibarında çok mükemmeldir. E, gül olarak nitelendiriyorum. Diyorum gül ben sana hep baktıkça Muhammed'i görüyorum. Aşık kalbimi yaktıkça Muhammed'i görüyorum. Gel kalma öyle enginde. Güzel yok senin denginde. Aşkı çekenin elinde Muhammed'i görüyorum. İnsanın dikkatini bu sefer reel dünyaya çeviriyorum. Sabah seher yıldızında, feleklerin bu hızında, gül ben senin şu nazında Muhammed'i görüyorum. Bir samihi geldi geçti, sırrını bir güle açtı. Özü nurdan bir yaş seçti, Muhammed'i görüyorum.
Teşekkür ediyorum ustam.
Dostlar ile